Evet, Gürsel abinin oradayız. Ee, burada köpekleri var. Onlar hakkında bilgi vereceğiz. Evet Gürsel abi merhaba. Mikrofonu uzatayım sana.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyisin?
Vallahi iyidir, çok şükür.
Güzel köpeklerim var.
Ee,
Onları bir bahsedelim.
teşekkürler, teşekkürler, sağ olasın. Ayağınıza sağlık, buraya kadar yoruldunuz.
Ne demek abi, severek yapıyoruz biz de bu işi.
Eyvallah.
Burada bir aslan var. Ondan bahsedebilir misin? Yanına geç abi şöyle.
Şimdi bu e, şey İstanbul Ağır Siklet Şampiyonu Deli Paşa'nın oğlu. Annesi Değerli'nin yuva bacısı.
Öyle mi?
Evet, Değerli'nin yuva bacısından olma. Kendisi e, yaklaşık seksen yedi santim falan var. yirmi, yirmi dört yirmi beş ay civarında şu anda. Zaten bir kardeşi Korona var, bir kardeşi Trump var. Bunlar e, dört beş kardeşler. Bu, bu var burada.
Tüyde herhalde değil mi şimdi?
Şimdi tüye girdi, evet, tüye girdiği için biraz e, hayvan e, zayıfladı tüyde olduğu için.
Aya ayağı biraz sekiyor sol ar arka ayağı.
Şimdi e, arka yandaki e, evet bir sakatlık geçirdi.
Zincire mi doladı?
Zincire doladı herhalde, yani bağlı olduğu yerden.
Değil mi? Şöyle bir yürütsene.
Gel oğlum, gel. Gel.
Tam basamıyor değil mi?
Evet. Paşa. Paşa.
Güç bindiremiyor oraya herhalde. Gel bakalım.
Normalde aslında basıyor da bugün yine herhalde doladı. Biraz bu hiperaktif bir köpek. Sağa sola çok gidiyor. Zincirden herhalde zincire vurdu. Böyle bir sıkıntıyla yaşadı ama bakalım inşallah düzelecek.
İnşallah düzeltirsin abi.
E, inşallah hayırlısı bakalım. Ya, aynen.
Tedavisini yapıyorsun.
Ya bu köpeğe şey kanatlı olarak e, direkt e, değerliden dolayısıyla beli kırık giriyor. Babadan George Zihni. Deli Paşa zaten George Zihni'ye dayanıyor. Yani e, babasını da zaten e, tanıyan tanıyor. Deli Paşa diyor. Onun özbeöz oğlu.
Kaç santim, kaç kilo abi bu köpek?
Vallahi kilosu şu anda e, yetmiş beş kilosu var ama daha da bu köpeğin yani taşıyacağı seksen beş kilo net taşır. Zayıf bu şekilde yetmiş beş geliyor.
Daha genç hayvan.
Genç hayvan tabii kemiği oturmaz daha, kafa açacak, patlayacak, döş açacak. Ben şimdi bunu e, zincirle yedeğime alırım. Ümit abi bunu tanıtımı yapalım. Ümit abi şey alır, mikrofon alır.
Tamam.
Bunun da e, bir batım yavrusunu aldık.
Öyle mi?
Aynen, bu da şeylerden Tuzla Kangal Ali'den gelme, e, İstanbullu Kelle'nin öz kızı. Bu da genç bir dişi. Güzel, anneliği falan da güzel.
Büyüklerden yani.
Güdüklerden ama yani e, güdüklere nazaran bu onlara nazaran kalın bir köpek. Yani dişi olmasına rağmen işte yani boyu, salı gayet güzel.
Evet.
Yani hoş bir köpek. E, kelle de zaten herhalde Bursalı Ali Ço'ya falan dayanıyor.
Orijinal güdük.
Maşallah salı malı da güzel köpek.
Evet, güzel, gayet güzel.
Yavrularına bakıyor mu?
Anneliği çok güzel.
Öyle mi?
Bak öyle bir anneliği harika bunun. İlk yavrusu olmasına rağmen hiçbir tane yavru öldürmeden yetiştirdi yani.
Mem şeylerin uçları da çok güzel herhalde.
Meme uçları mı?
Evet evet.
Aynen, bu zaten e, şey yapar, bu yavrular yeni çıktığı için normalde bunda meme görünmez. Erkek köpek gibidir.
Öyle mi?
Meme uçları falan hiç görünmez, düz olur bu.
Güzel maşallah. Büyük kaç saat bu? İşleri de yerinde.
Vallahi bu köpek e, seksen iki seksen üç vardır muhtemelen. Yani o seksen iki seksen üç santim bir dişi.
Güzel maşallah.
Ya seksen santim olsa bile, yani yetmiş sekiz santim olsa bile gemi gibi.
Evet evet.
Sal olarak fark falan e, çok belli yani köpeğin.
Evet abi güzel soylar besliyorsun. Eline koluna sağlık.
Eyvallah, eyvallah.
Güle güle besle.
Teşekkürler, sağ olun.
Şöyle şunu bir yürütebilirsen onu çekelim.
Tamam, mikrofonu ben bırakayım.
Ver abi.
Köpeğin röntgeni falan çekildi.
Röntgeni çekildi evet.
Devam ediyor ama zamanla düzelecek.
Aman dikkat edin. Bak gezdirirken daha büyük duruyor köpek. Sol ayağını basamıyor değil mi? Öbür taraf aman abi.
Köpek güzel.
Saldırmaz, öyle saldırmaz.
Köpek çok güzel. Hmm, köpek çok güzel.
Ha.
Köpek büyük köpek.
Evet evet.
Aynı babasına benziyor. İki taraftan da almış. Değerli tarafından da almış.
Evet evet.
Paşa tarafından da almış hayvan.
Beğendiniz yani Ümit Bey.
Köpek güzel.
Çıkıyor mu? Bir çıkart bakayım abi. Çıkıyorsa. Ayağını da zorlamadan. Hadi oğlum bir çık da çekelim bakalım. Hadi oğlum. Şşt. Hadi oğlum meşhur ol edeceğiz seni. Hadi. Evet.
Maalesef çıkıyor.
Çıkar çıkar. Hadi oğlum çık. Çık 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 çık.
Normalde çıkar zıplar ama bizi şekilde dolayısıyla şey yapmadı.
<laughs> Neyse.
Öyle saldırmaz.
Tamam.
Utandı ya, reklamlardan falan hoşlanmıyor.
Evet. Ama maşallah koca köpek ya.
Dikkat et.
Tolga'yı tanır.
Hmm.
Ee, ben de durdu.
İyi de bakmışsın abi. Eline koluna sağlık.
Yani bu
Evet, evet. Bu sefer bayağı toplamış köpek.
Evet.
daha daha kötüydü de e, düzeldi.
Tüyü de şu anda köpek. Tüyü bitirdi mi? Kilosunu tamamla.
Ağrısı falan geçti yani olacak inşallah.
Güzel maşallah. Dişleri nasıl bakalım? Aman aman aman. Dişleri çok güzel ha. Maşallah. Öbür tarafını da döndür abi. Çok güzel. Dişleri büyük diş. Tamam abi. Güle güle besle. Çok güzel köpeğim var.
Eyvallah, sağ olasın.
Yerine bağlayabiliriz. Evet Mustafa abinin Karfu'nun oğlu. Kaç aylıktı abi bu?
Dört ay değil mi?
Dört aylık.
dört ay on gün işte ya.
Senin oğlan mıydı?
Ha?
Senin oğlan mıydı?
Ha, benim oğlan.
İsmini ne koydunuz?
Çirkin.
Çirkin. Gel. Bir de biraz da şu tarafa getir.
Ümit Bilal'in evde büyüttüm ben bunu. Çirkin. Kaldırmıyor.
Şöyle biraz yukarı al. Kendine yakın olsun.
Oğlum şu ses değil.
Ahmet seviyor musun çirkini? Niye çirkin koydunuz ya?
Küçükken çok çirkin.
Maşallah çok sallı ha Enik. Küçükken neydi? Çirkin miydi? Şimdi güzelleşmiş ama. Gezdir şöyle gezdir. Çok sallı Enik ha maşallah.
Çok sağ Nasıl
Ha. Annesi kimdi bunun abi?
Bel kırıklardan.
Ha. Çek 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 bakayım şöyle yürüt. Ay maşallah. Çok güzel ha.
Ve ayağına şey düştü, mermer düştü, şimdi toparlıyor mu şimdi?
Ha yo düzelmiş düzelmiş. Bunun adını mermerci koysaydınız ya. Gel şöyle getir. Maşallah ya. Çok güzel, yakışıklı. Çirkin. Aferin oğluma. Aa, ne oldu? Sinirlendin mi sen? Ne oldu? Ha? Sert de olacak ha maşallah. Hadi bakalım. Güle güle besle. Evet, sıradaki köpeğimize geçelim.
Valla bu da bizim için kangal. Bize göre kangal olan bir köpek. Şimdi kangal tarifi herkese göre değiştiği için. Öyle söylüyorum ben de bize göre.
Sen de bir tarif edebilir misin Tolga?
Valla ben işin açıkçası o polemiklere çok girmek istemiyorum. Sosyal medyada yani bana göre bu köpek kangal.
Yok, sence yani nasıl olur kangal? Ha.
Şimdi diğer köpeklerimizden zaten yani kafa yapısı olsun, tüy yapısı, post yapısı, ne bileyim fizik, basar, her şeyi farklı, görüldüğü gibi farklı yani. Köpekte dudak yok, alın çatı düz. Yani kangal diye tarif edilen köpeklere birebir örnektir. Benim görüşüm böyledir. Ha ben yani hiçbir şekilde o polemiklere girmiyorum tabii. Dediğimiz gibi yani biz sevdamız için bakıyoruz bu köpekleri. Bu da beş yaşında. Yine bizim buradaki değerli köpeklerimizden birisi.
Kimlerdendi bu?
Vallahi biz bunun hani soy secere olarak pek bir bilgimiz yok. Hani biz bunu bir arkadaşımızdan aldık. Orada biraz tavuklara zarar vermiş galiba. Ama güzel bir köpeğimiz. Şöyle yakınlaşırsanız dişlerini göstereyim ben.
Öyle mi? Göster bakalım.
Evet, dişlerini göstereyim, yaklaş.
Tamam. Tamam.
Gel.
Aman bize bir şey yapmasın. Oo, bu nasıl bir diş ya?
Dişler bu şekilde.
Ay maşallah.
Yani e, dişlerden de belli olduğu gibi kangal köpeği diye nitelendiriyoruz.
Öyle mi?
Bana göre gerçek bir kangal köpeği.
Gel.
seksen bir santim, seksen iki santim gelebilir. Kalın postlu, kalın tüylü.
Evet evet, kalın kalın.
Evet. Güzel bir köpek.
Bu çok farklı, diğerlerinden farklı.
Yani e, yakından gelip baktığın zaman zaten yani şu alın çatının genişliği olsun, şu şuranın düzlüğü, ne bileyim yani köpeğin dudaklarının durumu, fiziği, postu bana göre her şeyle kangal, ağız yapısı falan çok güzel.
Yani hava şartları gitgide zorlaşıyor tabii.
Evet.
<laughs> Biraz da üşüdük. Dediğimiz gibi yani sevdamız için bu köpeklere bakıyoruz. Çok da o soydu, bu soydu, ırktı. Özellikle ırktı diyeyim. Yani soy demeyeyim, soy secere bizim için önemli. Üretim yapıyoruz çünkü. İyisini çıkarmak için soy secereyi, köpeklerin fizik anatomisini, her şeyini bilmek gerekiyor. Ama biz hani herhangi bir şekilde köpek, vay şu şu ırkmış, bu bu ırkmış takılmıyoruz. Bizim sevdamız, bu hayvanlara olan sevdamızdan dolayı da bakıyoruz. Sevdiğimiz, hoşumuza giden köpeklere bu şekilde bakıyoruz.
Maşallah. Güzel. Hakikaten postu çok güzel köpek.
Evet, çok kalın. Yani bu da zayıflamış hali. Biraz protein fazlalığından egzama patlatmıştı. Biraz kıstık yemeklerini. Tüyü de değiştiriyor gördüğünüz gibi. Köpekler yani bakımlı, besili. Şu soğuk havalarda bile görüyorsunuz. Köpekler tüyde.
Maşallah. Çok güzel. Emeğine sağlık.
Evet.
Çok teşekkür.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.